Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün sizin için antik Yunan düşünürlerinden Epikuros'un evreni nasıl gördüğüne, maddenin ve boşluğun doğasına dair o çarpıcı fikirlerine odaklanıyoruz.
Evet, Epikuros'un fizik anlayışı gerçekten de kafa yormaya değer. Şey, evreni oldukça basit ama bir o kadar da güçlü temeller üzerine oturtmaya çalışmış, değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi Herodotos'a yazdığı bir mektupta tüm sistemini özetlediği deniyor ya hani, belki oradan başlayarak sizin için en temel yapı taşlarını bir çıkarabiliriz. Evren dediğimiz şey neydi onun için sahiden?
Çok doğru bir başlangıç noktası. Epikuros için evren temelde iki şeyden ibaret aslında. Cisimler ve boşluk. Her şey bu ikili üzerine kurulu. Ve belki de en temel, sarsılmaz ilkesi şu. Hiçbir şey yoktan var olamaz ve var olan hiçbir şey de tamamen yok olup gitmez.
Yani şu meşhur yoktan var olmaz, vardan yok olmaz ilkesi. Bu kulağa ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? Sanki modern fiziğin enerjinin korunumu yasası gibi. Demek ta o zamanlarda bile bu fikirler varmış.
Aynen. Lucretius'un bunu çok daha canlı örneklerle anlattığı söylenir. Nasıldı onlar acaba?
Aynen öyle. Lucretius harika anlatır. Diyor ki, eğer yoktan bir şeyler var olabilseydi, tohumlara ne gerek kalırdı? İnsanlar birdenbire denizden çıkıverir, balıklar karada belirirdi.
<laughs> Haha.
Ağaçlar her mevsim farklı, rastgele meyveler verirdi. Düşünsenize, tam bir kaos olurdu. Aynı mantıkla eğer var olan şeyler tamamen yok olabilseydi, zamanla her şey tükenir giderdi.
Tabii. Lucretius soruyor. Venüs o zaman canlıları nasıl yeniden yaratırdı? Toprak ana ne ile beslerdi varlıkları? Yani Epikuros'a göre oluşum ve yok oluş dediğimiz şeyler aslında atomların belirli şekillerde bir araya gelmesi ve sonra ayrışmasından başka bir şey değil. Sürekli bir dönüşüm hali.
Peki ya evrenin kendisi? Sadece bu cisimler ve boşluktan mı oluşuyor? Cisimleri anladık diyelim, duyularımızla algılıyoruz ama boşluk, onu göremiyoruz, dokunamıyoruz. Şey, etrafımıza bakınca her yer dolu gibi geliyor insana. Boşluğun varlığını nasıl savunuyor Epikuros?
İşte tam burada Epikuros'un akıl yürütmesi devreye giriyor. Diyor ki, cisimlerin var olduğunu duyularımızla biliyoruz, bu tamam. Ama aynı duyularımızla bu cisimlerin hareket ettiğini de görüyoruz. İşte kilit nokta bu.
Hareketi görüyoruz, evet.
Hareket edebileceği bir boşluk, bir yer. Lucretius'un deyişiyle elle tutulamaz bir doğa olmasaydı hareket diye bir şey mümkün olabilir miydi? Her şey birbirine yapışık, donuk bir kütle halinde kalırdı.
Hmm.
Yani hareketin gözlemlenmesi mantıksal olarak boşluğun da varlığını zorunlu kılıyor ona göre. Lucretius da bunu şöyle özetliyor. Var olan her şey ya bir şeye dokunur ya da ona dokunulur.
Bu cisimdir ya da başka şeylerin içinde yer aldığı şeydir, bu da boşluktur.
Anladım.
Ya bir etkide bulunur veya bir etkiye maruz kalır, cisim, ya da bu etkileşimin gerçekleşmesine izin veren ortamdır boşluk. Bu ikisi dışında üçüncü bir temel gerçeklik düşünülemez diyorlar.
Anladım. Hareket gözlemi boşluğun varlığını kanıtlıyor. Peki bu cisimler dediğimiz şeyler, onlar da daha küçük temel parçacıklardan oluşuyor olmalı, değil mi? Yani şu meşhur atomlar, bölünemez anlamına gelen atomlar.
Evet, atomlar.
Bu bölünemezlik fikri nereden geliyor peki? Neden bir şey sonsuza kadar bölünemesin ki?
Evet, atomlar. Epikuros diyor ki, etrafımızdaki bileşik cisimlerin, yani bir taşın, bir ağacın bölünebildiğini görüyoruz. Ama bu bölünme işlemi sonsuza kadar devam edemez. Eğer edebilseydi, o zaman cisimler giderek küçülür, küçülür ve sonunda tamamen yokluğa karışırdı.
Mantıklı.
Veya en başta var olmayan bir şeyden meydana gelmiş olurlar ki, bu da o temel hiçbir şey yoktan var olmaz ilkesine tamamen aykırı olurdu. Dolayısıyla maddenin temelinde mutlaka bölünemeyen, değişmeyen, katı ve basit cisimler, yani atomlar, atomos, bölünemeyen, bulunmalı.
Tamam.
Lucretius'a göre de atomun fiziksel olarak bölünemez olmasının kesin nedeni içinde hiç boşluk barındırmaması. Atom dediğin şey tıkız, saf madde. Bir şeyin bölünebilmesi veya değişebilmesi ancak içindeki boşluklar sayesinde mümkün. Atomda boşluk yoksa bölünme de yok.
Peki bu atomlarla dolu ve içinde hareket ettikleri boşluktan oluşan evren. Bir sınırı var mı bunun? Aristoteles evrenin sonlu olduğunu, hatta bir merkezi ve bir dış küresi olduğunu düşünüyordu sanırım ama Epikuros buna kesinlikle katılmıyor galiba.
Hem de nasıl katılmaz. Aristoteles'in o kapalı küresel evren modeline karşı Epikuros diyor ki, evren sınırsızdır, yani sonsuzdur. Mantığı da şu, bir şeyin sınırı olabilmesi için o sınırı oluşturan onun dışında başka bir şeyin olması gerekir.
Evet.
Ama evren tanımı gereği zaten var olan her şeyin toplamıysa onun dışında onu sınırlayacak ne olabilir ki?
Doğru.
Lucretius'un burada o meşhur ve gerçekten zekice düşünce deneyi var. Mızrak argümanı. Diyor ki, varsayalım evrenin bir sınırı var. O sınıra kadar gidelim ve elimizdeki mızrağı ileri doğru fırlatalım. Ne olur?
Evet, ne olur?
İki ihtimal var. Ya mızrak gider ya da bir şeye çarpar ve engellenir. Eğer mızrak giderse demek ki sınır sandığımız yerin ötesinde de bir şeyler var. Yani orası da evrene dahil. Sınır falan yokmuş.
Ha.
Eğer mızrak bir şeye çarparsa bu sefer de sınırın hemen ötesinde onu engelleyen bir cisim var demektir. O cisim de evrene dahil olmalı. Yani her iki durumda da evren sınırsız olmak zorunda.
<laughs> Bu harika bir argüman gerçekten. Bir mızrakla evrenin sonsuzluğunu ispatlamak çok zekice. Bir de şey diyordu galiba Lucretius, eğer evren sonlu olsaydı ve bir dibi olsaydı, bütün atomlar sonsuz zamandır oraya yığılır kalırdı.
Aynen öyle. Eğer evren sonlu olsaydı, içindeki atomlar sonsuz zamandır var olduğuna göre, çünkü yoktan var olmadılar, yer çekimiyle ya da Epikuros'un ağırlık dediği şeyle evrenin dibine doğru düşer, orada birikir kalırdı.
Evet.
Ve yukarıda, yani bizim bulunduğumuz gök kubbenin altında hiçbir şey olmazdı. Evet, bu da iyiymiş, bomboş bir gökyüzü hayal edin.
Peki evren sonsuzsa içindeki atomların sayısı da sonsuz olmak zorunda olmak zorunda. Yoksa sonlu sayıda atom o sonsuz boşlukta kaybolup gitmez miydi? Nasıl bir araya gelip de bir şeyler oluşturabilirlerdi ki?
İşte Epikuros bu ikisini mantıksal bir zorunluluk olarak birbirine bağlıyor. Tam da sizin işaret ettiğiniz gibi. Eğer uzay, yani boşluk, sonsuz ama içindeki atom sayısı sonlu olsaydı, o sonlu sayıdaki atomlar sonsuz boşlukta dağılır, seyrekleşir, birbirini bulamaz ve asla bir araya gelip karmaşık yapılar, dünyalar, cisimler oluşturamazdı.
Kaybolurlardı resmen.
Adeta uzayda kaybolurlardı. Tam tersini düşünelim. Uzay sonlu ama atom sayısı sonsuz olsaydı. Bu sefer de o sonsuz sayıdaki atomun o sonlu uzaya sığması mümkün olmazdı. Evren atomlara dar gelirdi.
Tabii canım.
Dolayısıyla Epikuros için sonuç net. Hem uzay, yani boşluk, hem de atom sayısı sonsuz olmalıdır. Biri sonsuzsa diğeri de sonsuz olmak zorunda.
Atomların sayısı sonsuz ama biçimleri sonsuz değil diyor Epikuros, değil mi? Bu ilginç bir nokta. Çünkü ondan önceki atomcular yani Leukippos ve Demokritos atom biçimlerinin de sonsuz çeşitlilikte olabileceğini düşünmüşlerdi yanılmıyorsam. Epikuros neden burada farklı bir yol izliyor?
Evet, burası önemli bir ayrım noktası ve Epikuros'un özgün katkılarından biri. Leukippos ve Demokritos atom biçimlerinin de potansiyel olarak sonsuz olabileceğini öne sürmüş gibi görünüyor. Ama Epikuros diyor ki, gözlemlediğimiz dünyadaki çeşitliliği açıklamak için atomların biçimlerinin kelimenin tam anlamıyla sonsuz olmasına gerek yok.
Hmm.
Sadece zihnin kavrayamayacağı kadar çok sayıda farklı biçimde olmaları yeterli. Yani aşırı derecede çok sayıda farklı şekil var ama bu sayı matematiksel olarak sonsuz değil, sadece idrak edilemeyecek kadar büyük.
Anladım.
Ancak, diyor Epikuros, aynı biçime sahip atomların sayısı, örneğin küre şeklindeki atomlar veya kanca şeklindeki atomlar pekala sonsuz olabilir. Özetle, farklı atom şekillerinin sayısı kavranamayacak kadar çok ama sonlu, her bir şekilden atom sayısı ise sonsuz.
Anladım. İncelikli bir ayrım.
Ve Epikuros atomlara bir özellik daha ekliyor ki bu da öncekilerde pek yoktu sanırım. Ağırlık. Neden atomlara bir de ağırlık verme ihtiyacı hissediyor? Bu neden bu kadar kritik onun sistemi için?
İşte burası çok önemli bir nokta. Çünkü Epikuros'un atomların ilk hareketini açıklaması gerekiyor. Leukippos ve Demokritos, atomların başlangıçta nasıl harekete geçtiği konusunu biraz muğlak bırakmışlar. Belki de kendiliğinden rastgele hareket ettiklerini varsaymışlardı.
Evet, Aristoteles de eleştirmişti galiba.
Aristoteles de onları tam buradan eleştirmişti. İyi de ama bu atomları ilk başta harekete geçiren şey neydi diye sormuştu. İşte Epikuros bu eleştiriyi karşılamak ve harekete bir başlangıç noktası sağlamak için diyor ki, atomların doğal bir ağırlığı vardır.
Ağırlık.
Ve bu ağırlıkları nedeniyle evren oluşmadan önceki başlangıç durumunda sonsuz boşlukta hepsi düzgün bir şekilde yukarıdan aşağıya doğru düşerler. İşte atomların ilk temel hareketi budur. Daha sonraki çarpışmalar, birleşmeler, girdaplar hep bu ilk düşüş hareketinden sonra ortaya çıkar.
Atomculara yönelttiği bir başka can alıcı eleştiri değil miydi? Sonsuzlukta mutlak yön olmaz ki. Epikuros bu probleme nasıl bir çözüm buluyor?
Çok yerinde bir soru ve Epikuros'un da farkında olduğu bir problem bu. Aristoteles haklı, sonsuz bir evrende mutlak bir yukarı veya aşağı yönü tanımlamak mümkün değil. Epikuros da bunu kabul ediyor aslında.
E o zaman?
Ama diyor ki, tamam mutlak bir yön yok ama pratik olarak bizim bulunduğumuz noktadan, bizim deneyimimize göre bir yön tanımlayabiliriz. Ayaklarımızdan başımıza doğru olan yöne yukarı, tersi yöne de aşağı diyebiliriz. En azından bizim için bu yönler anlamlı.
Yani bize göre aşağı.
Aynen. Atomların o ilk hareketi de işte bu göreceli aşağıya yöne doğrudur. Sonuçta etrafımıza baktığımızda ağır cisimlerin hep bu yönde hareket ettiğini gözlemliyoruz, değil mi? Epikuros bu gözlemsel veriyi alıp atomların başlangıçtaki hareketini açıklamak için kullanıyor. Yani mutlak bir kozmik yön değil, göreceli deneyimsel bir yön tanımı yapıyor.
Hmm, anladım. Biraz pragmatik bir yaklaşım gibi. Peki ya hız konusu? Aristoteles'in o ünlü argümanı vardı. Boşlukta direnç olmayacağı için hareket eden her şeyin sonsuz hızla gitmesi gerektiğini, bunun da saçma olduğunu söyleyerek boşluğun var olamayacağını iddia ediyordu galiba.
Evet evet, o argüman.
Epikuros bu hız meselesine, bu meydan okumaya ne diyor?
Epikuros, Aristoteles'in bu argümanını ve hız formülünü, şey hız eşittir kuvvet bölü direnç gibi, biliyor ama vardığı sonucu, yani boşluğun imkansızlığı fikrini kesinlikle reddediyor. Diyor ki, evet, atomlar boşlukta dirençli bir ortamda, mesela havada veya suda, hareket eden herhangi bir bileşik cisme göre çok ama çok daha hızlı hareket ederler.
Çok daha hızlı.
Adeta düşünce kadar hızlı der Lucretius. Ama bu hız matematiksel olarak sonsuz olmak zorunda değil. Sadece akıl almaz derecede yüksek ama sonlu bir hız. Ve işte burada asıl şaşırtıcı ve kritik nokta geliyor. Ağırlıkları farklı olsa bile tüm atomlar boşlukta eşit hızla hareket ederler.
Ne? Nasıl yani? Eşit hızla mı? Ama bu nasıl mümkün olabilir? Daha ağır olanın daha hızlı düşmesi gerekmez mi normalde? Eğer hepsi aynı hızla düşüyorsa, o zaman hepsi birbirine paralel çizgiler halinde sanki görünmez raylarda giden trenler gibi veya yağmur damlaları gibi düşmez miydi?
Evet, işte sorun da bu.
Peki nasıl çarpışacaklar? Nasıl bir araya gelip de dünyaları, yıldızları, sizi, beni oluşturacaklar? Eğer hepsi aynı hızla, aynı yönde gidiyorsa çarpışma olmaz ki. Bu büyük bir problem gibi duruyor Epikuros için.
Evet, bu gerçekten de sistemin kalbinde yer alan devasa bir problem. Eğer bütün atomlar ağırlıkları yüzünden paralel çizgiler halinde ve eşit hızla aşağı düşüyorsa asla birbirlerine dokunamazlar, etkileşime giremezlerdi.
Hiçbir şey oluşmazdı o zaman.
Aynen. İşte tam da bu açmazı çözmek için muhtemelen Epikuros'un kendisinin ortaya attığı ama bize en net şekilde Lucretius'un aktardığı o meşhur ve çok tartışmalı sapma, Latince clinamen öğretisi devreye giriyor.
Sapma.
Buna göre atomlar o mükemmel düz çizgisel düşüşleri sırasında tamamen belirsiz zamanlarda ve belirsiz yerlerde hesaplanamayacak kadar küçük, mini minnacık bir şekilde o düz çizgiden saparlar. Bu sapma tamamen rastgele, nedensiz, öngörülemez bir olaydır. Atomlar birbirlerinin yörüngesine girer, çarpışırlar, birbirlerine takılırlar, birleşirler ve en sonunda bildiğimiz bu karmaşık evren meydana gelir.
Vay canına, bu inanılır gibi değil. Yani evrenin bütün yapısı, düzeni, karmaşıklığı, atomların bu minicik, rastgele, nedensiz yoldan çıkmalarına mı bağlı? Bu biraz, nasıl desem, keyfi, hatta biraz hile gibi bir çözüm değil mi? Sanki problemi çözmek için sonradan eklenmiş bir yama gibi.
Eleştiriler de tam o yönde zaten.
Lucretius'un bunu bir de insanın irade özgürlüğüne bağladığı söyleniyor. Yani bizim özgür kararlarımız da atomlarımızın bu rastgele sapmalarından mı kaynaklanıyor? Bu bağlantı kulağa biraz zorlama geliyor açıkçası.
Kesinlikle. Eleştirilerin çoğu da tam bu noktada yoğunlaşıyor. Birincisi, dediğiniz gibi bu sapma fikri, Epikuros'un aslında oldukça mekanik ve deterministik görünen evren modeline dışarıdan kaynağı belirsiz, hatta biraz gizemli bir unsur sokuyor gibi. Fiziksel bir zorunluluktan çok teoriyi kurtarmak için bulunmuş bir çözüm. Yani ad hoc bir açıklama gibi duruyor.
Evet.
İkincisi ve belki daha da önemlisi, irade özgürlüğü meselesi.
Özgür irade gibi karmaşık bir insani olguyu, atomların tamamen bilinçsiz, rastgele fiziksel bir seyirmesine bağlamak, Lange gibi daha sonraki düşünürler bunu çok sert eleştirmişler.
Ne demişler mesela?
Bir karikatürüdür. Çünkü insanın eylemleriyle onun karakteri, düşünceleri, niyetleri arasındaki anlamlı bağı koparıp her şeyi atomların kör bir kaprisine indirgiyor. Özgürlük dediğimiz şey bu mu yani? Rastgele bir atomik sapma mı? Çok tartışmalı bir konu olduğu kesin.
Anladım. Gerçekten de felsefe tarihinde çok tartışılmış, üzerine çok kafa yorulmuş bir konu bu sapma meselesi. Peki e, tekrar atomların özelliklerine dönersek, büyüklükleri konusunda ne diyor Epikuros? Demokritos'un dünya büyüklüğünde bile atom olabileceğini düşündüğü söylenir ama Epikuros buna pek sıcak bakmıyor sanırım.
Evet, Epikuros bu konuda Demokritos'tan net bir şekilde ayrılıyor. Diyor ki, atomlar algılanamayacak kadar küçük olmalı. Çünkü eğer gözle görülebilir, makroskobik büyüklükte olsalardı onları tek tek görürdük. Ama görmüyoruz.
Doğru.
Ancak hepsi tıpatıp aynı mikroskopik büyüklükte de değiller. Atomlar arasında büyüklük farklılıkları olmalı, diyor Epikuros. Neden? Çünkü ancak farklı büyüklükteki atomlar sayesinde algıladığımız nesnelerdeki nitelik farklılıklarını, örneğin pürüzlülük, pürüzsüzlük, sertlik, yumuşaklık gibi doku özelliklerini daha iyi açıklayabiliriz.
Ha, yani farklı özellikler için farklı büyüklükler gerekiyor.
Aynen. Farklı büyüklükteki ve şekildeki atomlar bir araya gelerek farklı özelliğe sahip bileşik yapılar oluştururlar.
Peki ya şu temel bölünemezlik meselesi? Atom kelimesi zaten bölünemez demek. Ama Epikuros'un burada da bir incelik kattığı, bir ayrım yaptığı söyleniyor. Zenon'un o kafa karıştırıcı paradoksları vardı hani, bir ok hedefe asla varamaz çünkü önce yolun yarısını gitmeli, sonra kalanın yarısını falan. Bu paradokslarla mı ilgili bu durum?
Aynen öyle. Zenon'un paradoksları Epikuros'u bu konuda daha derin düşünmeye itmiş gibi görünüyor. Epikuros diyor ki, atomlar fiziksel olarak bölünemezler. Çünkü içlerinde boşluk yoktur. Tamamen doludurlar, katıdırlar. Bu cepte.
Tamam.
Ama bir büyüklükleri olduğu için sıfır büyüklüğünde değiller, teorik olarak, akılsal olarak bölünebilirler. Yani mantıksal olarak onlardan daha küçük minimum parçalardan, bazen İngilizce'de minimum parts deniyor bunlara, oluştuklarını düşünebiliriz. Deyim yerinde ise kavramsal atomaltı parçacıklar
Zihinsel bir bölünme yani.
gibi. Ancak ve işte burası kritik, bu teorik akılsal bölünme sonsuza kadar devam edemez. Eğer etseydi, Zenon'un işaret ettiği açmazlara düşerdik.
Ya var olan bir büyüklüğü, yani atomu sonsuz sayıda sıfır büyüklüğünde noktaya bölerek onu yokluğa indirgemiş olurduk ya da hareket imkansızlaşırdı. Çünkü bir mesafeyi kat etmek için sonsuz sayıda noktayı geçmek gerekirdi.
Evet, o paradokslar.
Lucretius da diyor ki, eğer maddede en küçük temel bir birim minimum natura olmazsa, o zaman sonsuz büyüklükteki evrenle en küçük zerre arasında hiçbir fark kalmazdı. Çünkü ikisi de sonsuz sayıda parçadan oluşurdu. Bu da saçma olurdu.
Hmm.
Yani özetle, atom fiziksel olarak bölünmez ama teorik olarak da sonsuza dek değil, sadece belli bir en küçük minimum sınıra kadar bölünebilir. Sonsuz küçülme diye bir şey olamaz.
Anladım. Fiziksel olarak bölünemez ama teorik olarak sonsuza dek değil, bir minimum kavramsal parçaya kadar bölünebilir. Gerçekten ilginç bir ayrım. Peki sonsuz sayıda atom, sonsuz bir boşluk, sonsuz bir zaman. Bu durumda mantıksal olarak evrende sonsuz sayıda dünya mı olması gerekiyor?
Epikuros'un vardığı kaçınılmaz mantıksal sonuç tam olarak bu. Eğer yapı taşları yani atomlar ve oyun alanı yani boşluk sonsuzsa ve sonsuz zamandır varlarsa, atomların farklı şekillerde çarpışıp birleşerek dünyalar oluşturma olasılığı da sonsuzdur.
Vay canına.
Dolayısıyla hem şu anda bizim yaşadığımız dünya gibi veya ondan tamamen farklı, akıl almaz çeşitlilikte sonsuz sayıda dünya var olmalı, hem de geçmişte sonsuz sayıda dünya oluşup yok olmuş olmalı, gelecekte de yine sonsuz sayıda dünya oluşup yok olacak.
Sonsuz dünyalar.
Lucretius hatta daha da ileri gidip bizim kendi dünyamızın da canlı bir organizma gibi doğduğunu, büyüdüğünü, şimdi yaşlandığını, toprağın eskisi kadar verimli olmadığını ve yavaş yavaş sonuna yaklaştığını bile söylüyor. Vay be, resmen kozmik bir yaşlılık teorisi.
Bu gerçekten baş döndürücü bir düşünce. Sonsuz dünyalar. Peki ya renkler, tatlar, kokular gibi nitelikler? Demokritos bunların gerçekte var olmadığını, sadece bir sanı, nomos olduğunu, asıl gerçekliğin sadece atomlar ve boşluktan ibaret olduğunu söylüyordu yanılmıyorsam. Bu biraz kuşkuculuğa yol açmaz mı? Yani gördüğümüz renkler, tattığımız tatlar gerçek değilse duyularımıza nasıl güveneceğiz? Epikuros bu konuda ne düşünüyor?
İşte Epikuros burada da Demokritos'tan önemli ölçüde ayrılıyor ve muhtemelen tam da sizin işaret ettiğiniz o kuşkuculuk tehlikesinden çağdaşı Piron'un temsil ettiği gibi kaçınmak istiyor. Epikuros diyor ki, renk, tat, koku gibi ikincil nitelikler tek tek atomların özellikleri değildir ama atomların bir araya gelerek oluşturduğu bileşiklerin, yani bizim algıladığımız makroskopik nesnelerin
Elma, taş, su gibi gerçek özellikleridir.
Ha, yani elmanın kırmızılığı gerçek.
Aynen, yani kırmızılık atomun kendisinde olan bir şey değil ama elmanın, yani belirli bir atom topluluğunun objektif bir özelliğidir. Bu nitelikler atomların belirli bir düzenle bir araya gelmesinin, aralarındaki ilişkilerin bir ürünüdür ve bizde belirli duyumlar, görme, tatma, yaratma kabiliyetine sahip nesnel özelliklerdir. Sadece bizim zihnimizde var olan keyfi sanılar değiller.
Ama temel değil diyorsun.
Ancak Epikuros'a göre bunlar cismin şekli veya atomlarının ağırlığı gibi ondan ayrılamaz, kalıcı, zorunlu özellikler, Epikuros bunlara öz nitelikler veya zorunlu eşlik edenler diyor, gibi değil, daha çok sonradan eklenen, geçici, durumsal özellikler, ilenekler veya arazi özellikler diyor gibidir. Yani elma kırmızıdır, bu gerçektir ama kırmızılık onun atomik yapısı kadar temel ve zorunlu bir özelliği değildir, gelip geçici bir ilenektir.
Ama temel olmayan ileneksel özellikleri. O zaman zaman nedir? O da mı bu ilineklerden biri? Cisim değil, boşluk değil, atomların temel bir özelliği de değil anladığım kadarıyla.
Evet, zaman da tam olarak bu kategoriye, yani ilinekler kategorisine giriyor Epikuros için. Ne bir cisimdir, ne de boşluktur, ne de atomların ağırlığı gibi onlardan ayrılamaz kalıcı bir özniteliktir. Zaman, bizim olaylarla, hareketle, sükunetle, hatta duygularımızla, haz, acı gibi birlikte algıladığımız, onlara eşlik eden bir şeydir.
Olaylarla birlikte algılanan bir şey.
Aynen. Epikuros'un ona ilineğin ilineği dediğini aktarır Sextus Empiricus. Neden? Çünkü zaman kendileri zaten başka şeylerin ilinekleri olan şeylerle birlikte bulunur ve algılanır. Mesela gündüz veya gece, dünyanın veya etrafındaki havanın hareketinin veya durumunun bir ilineğidir.
Doğru.
Hareket veya sükunet, cisimlerin bir ileneğidir. İşte zaman da bu gündüz, gece, saatler, hareketler, sükunet, haz, acı gibi zaten kendileri ilenek olan şeylerle birlikte algılandığı için o ileneklerin de bir ileneğidir. Yani başka şeylere bağlı, onlarla birlikte var olan bir niteliktir zaman.
Vay canına.
Lucretius da benzer şekilde der. Zamanı olaylardan, dünyada olup bitenlerden bağımsız olarak tek başına algılayamayız. Zaman, olayların akışıyla birlikte hissettiğimiz bir şeydir adeta.
İlineğin iline. Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken derin bir tanım olmuş. Peki bu derinlemesine incelememizin sonuna yaklaşırken size üzerinde düşünecekleri son bir düşünce bırakalım. Eğer Epikuros haklıysa ve evren sonsuzsa, içindeki atomlar sonsuzsa ve bunlar sonsuz zamandır varlarsa, Bu durum, akla gelebilecek her türlü olasılığın, en tuhaf, en akılmaz kombinasyonların bile evrenin bir köşesinde, bir zamanda mutlaka gerçekleşmiş veya gerçekleşecek olduğu anlamına mı gelir?
Çok ilginç bir soru.
Yani sizin, bizim bildiğimiz bu fizik kuralları, bu gerçeklik, bu varoluş biçimi, sonsuz olasılıklar okyanusunda sadece anlık küçücük bir dalgalanma mı acaba? Belki de evrenin başka bir köşesinde atomlar bambaşka şekillerde bir araya gelmiş, hayal bile edemeyeceğimiz fizik yasalarına sahip, bambaşka türden varlıklar ve dünyalar oluşturmuştur. Hatta sonsuz sayıda farklı versiyonunuzun var olması bile mümkün müdür? Bunu bir düşünün isterseniz.
Gerçekten de insanın aklını zorlayan, baş döndürücü bir olasılık. Sonsuzluk kavramı nelere kapı aralıyor?
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.